Kıtlık bilincine kısaca değinmiştik. Bir kişinin yaşamındaki sınırlı kaynaklara ve fırsatlara odaklanarak sürekli bir eksiklik ve yetersizlik hissi içinde bulunmasıdır. Bu düşünce olumsuz bir bakış açısına sürükler sizi. Risk almaktan kaçınırsınız, yeniliklere tamamen kapatırsınız kendinizi. Bu tür bilinç kişinin kendi potansiyelini gerçekleştirmesini açığa çıkarmasını engeller ve eline geçen fırsatları değerlendiremez duruma gelir. Peki kıtlık bilinci baki midir? Değiştirilemez mi? Kıtlık bilincinin yerine bolluk bilinci getirilemez mi? Tabii ki geliştirilebilir bir durum. Kişinin hayatına bolluk bilinci geldiği zaman daha pozitif bir bakış açısı kazanabilir ve önüne çıkan fırsatları potansiyel olarak daha iyi görüp değerlendirmesine olanak sağlayabilir. Bolluk bilinci kişinin başarıya, mutluluğa ve duygusal olarak tatmine ulaşmasını daha kolay hale getirir. Peki bolluk bilincine nasıl geçilir? Bolluk bilincine geçmek kişinin hayatındaki pozitif değişiklikleri ve fırsatları fark etmesi, yani değerlendirmesi için önemlidir. Bu zihniyeti geliştirmek biraz zamanınızı alabilir, kendinizi geliştirme aşamasında. Neler yapılabilir bunun için? Şükretmek. Şükür enerjisi şükür enerjisini doğurur. Yani günlük yaşam rutininizde yaşadığınız her güzel habere, sevinçli bir haber mi aldınız? Şükredilir. Ve olaya, yaşadığınız olaylara, pozitif bir olay mı yaşadınız? Güzel bir haber mi aldınız? Örnek veriyorum, hesabınıza para mı geldi? Bunlara şükretmelisiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şükür şükür enerjisini doğurur. O sebeple şükür enerjisini olumlu olaylarda dile getirerek hayatımızdaki güzellikleri çoğaltabilirsiniz. Peki bunlar nasıl olacak? Şimdi olumlu düşünmek kalıbı dediğimiz bir kavram vardır. Negatif düşünceleri fark edip bunları olumlu cümlelerle değiştirmek. Kendine ve başkalarına karşı pozitif bir bakış açısı geliştirmek önemlidir. Şikayet sözcükleri yerine kendinizi motive eden cümleler kurabilirsiniz. Sürekli negatife odaklanmak, ben yapamam, ben edemem, karamsarlık duygusu, bende o para yok, nasıl olacak, nereden gelecek ki, kaynak mı var? Yerine daha olumlu, daha pozitif, sizi motive eden cümleler kurabilirsiniz. Unutmayın ki evrende sınırsız kaynak vardır. Hepimize fazlasıyla yetecek kadar. Üstelik o kaynağı kendi gücünüzle, yani bilinçaltınızda yatan enerji kaynağıyla kendinize çekebiliyorsunuz. Şimdi zihinsel olarak yeni fikirlere açık olmanız gerekiyor. Farklı bakış açılarına açık olmanız gerekiyor. E, bu sizin büyümeniz için ve öğrenmeniz için önünüze fırsatlar yaratır. Bu fırsatları fark etmenize yardımcı olur. Paylaşmak, bağış yapmak.
Bolluk bilincini güçlendiriyor. Toplumsal bağları kuvvetlendirir. Necip Fazıl'ın çok sevdiğim bir lafı vardır. Tadını alırsanız ekmeği paylaşmak ekmekten daha lezzetlidir diye. Paylaştıkça çoğalan şeyler vardır arkadaşlar, gülümsemek gibi. Sevgi enerjisi gibi. Sevgi enerjisini yaydıkça daha çok arttığını ve etrafınızın sadece sevgi enerjisiyle dolduğunu fark edebilirsiniz. Sevgi enerjisi pozitif düşüncelerdir. Aslına bakarsanız bunlar birbirine bağlı zincirin halkaları gibidir. Biri oluşmaya başladığı zaman diğerini oluşturuyor. Diğerini oluşma, oluşturmaya e, zemin hazırlıyor gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi günlük hayatınızdaki farkındalık pratiklerini geliştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, farkındalık egzersizleri neler olabilir? Zihni sakinleşmesine ve anın değerini anlamanıza yardımcı olabilir mi? Evet, olabilir. Kendini layık görememe gibi sorunlarımız var ne yazık ki toplum olarak. Ben kim, o arabayı almak kim? Çok pahalı. Kendini aza layık görmek. Ben anca bunu alırım. Benim param buna yetiyor. Sürekli şikayet etmek bulunduğunuz ortamdan, bulu- yaşadığınız çevreden. Kıtlık bilincinden başka bir şey değil bunlar arkadaşlar. Kıl ve kıtlık bilinci bitmeden bolluk bilinci yetişmiyor maalesef, gelişmiyor. Ha, illa o şeyi almak zorunda da değilsiniz bu arada. Hani bir farkındalık geliştirdiğiniz zaman e, çok pahalı bir markanın mağazasına gidin, bir şeyler geliştirin, çok pahalı olan o ayakkabıyı deneyin dendiği zaman kendinizi bilinç olarak o ayakkabıyı kendinize yakıştırıp layık görmeye başlarsınız. Almak zorunda değilsiniz. E, Deneyip de çıkabilirsiniz. Deneyerek de o farkındalığa eriş- erişebilirsiniz. Zamanla o sizin için bir hedef olacaktır. Ve o ayakkabıyı alabilecek kadar para kazanma eğiliminiz açığa çıkacak. Şimdi kendinize net ve ulaşılabilir hedefler koymakla başlayabilirsiniz ilk adım olarak. Ee, bu sizin yaşamınıza yön verir ve başarı hissi yaratır. Az önce verdiğim ayakkabı örneği gibi. Denemek bedavadır dediğimiz gibi gidip o ayakkabıyı deneyebilirsiniz, almak zorunda değilsiniz. Ama süreç içinde, zaman içinde kendinizi o ayakkabıya layık gördükçe o ayakkabıyı kazanacak kadar parayı kazanmayı kendinize hedef koyarsınız. Çalışma koşullarınızı geliştirirsiniz. Size enteg hayata entegre olursunuz. İstediğiniz hayata entegre olmaya başlarsınız. Bu da sizde bir başarı hissi yaratır. Şimdi kendinizi de bu konuda eğitmek durumundasınız arkadaşlar. Öyle ezberden yapılmıyor bazı şeyler. Bol bol bolluk bilinci üzerine kitaplar okumanız gerekiyor. Mümkün mertebe seminerlere katılın.
Bununla ilgili kurslar almak istiyorsanız kurslar alın ama yeter ki bu konudaki bilgi birikiminizi arttırın ve bu zihniyeti kendi bünyenizde pekiştirin. Bu adımları uygulayarak bolluk bilincini geliştirebilir ve hayata daha pozitif, daha başarılı bir bakış açısı geliştirebilirsin.